Sen şimdi çok minnak bir şeysin. Ama var ya, biz seninle çok büyük, çok güçlü olacağız. Çok güzel bir evimiz olacak. Kocaman bir konak. Orada büyüyeceksin sen de. Bizi ziyarete mi geldin doktor?
Nasıl hissediyorsun? Bebeğim olmayacak diye üzülüyordun ama bak şimdi hamilesin.
Mucize gibi değil mi?
Mucize. Peki şimdi ne yapacaksın? Belki bebeğin seni iyileştirecek. Daha iyi bir insan olmanı sağlayacak.
Ben kötü değilim doktor. Benim etrafımda kötüler var. Ama bu bebek tam zamanında geliyor.
Sana tavsiyem bir daha düşün Hande. Şöyle bir hayatını gözden geçir. Zaten düşünmek için burada yeteri kadar zamanın olacak.
Düşünecek hiçbir şey yok. Ben bu bebeği istiyorum. Her şeyi bir güzel düşündüm, tasarladım. Tasarımcıyım ya ben. Mesleki deformasyon. Bütün hayatımı tasarladım. Geriye bir tek buradan çıkmak kaldı. O da yakında olacak inşallah.
Anne, hiç dizinin dibinde yatmamış, kucağında uyuyakalamamış oğlun geldi. Ama bu sefer böyle çocukluğunu hatırlamak ya da seni tanımak için değil ha. Böyle sersem şaşkın bir şekilde geldim yanına. Annesini tanımamış. Baba diye bildiği adam yalan çıkmış Yaman'dan. Hiç beklenmedik bir şey oldu. Oğlun Yaman baba oluyor. Ya ben daha adamlığı öğrenemedim. Babalığı nasıl öğreneceğim? Eminim sen de benim kötü biri olmamı istemezdin. Hatta böyle mühendis falan olsam acayip gururlanırdın ha benimle. <laughs> Değil mi? Hayat beni ters köşeye yatırmasaydı belki olurdum ya. Niye olmayayım ki? Yuva diye bir yer bilseydim. Sana anne diye sarılıp koklayabilseydim. Babama hayran olup ona benzemeye, onun gözüne girmeye çalışsaydım bu kadar korkmazdım belki ya. Ya ben daha babamı yeni öğrendim. Babalığı nasıl öğreneceğim anne ya? Yani ben hiç çalışmadığım, hiç bilmediğim bir role nasıl hazır olabilirim ya? Ne olur kalk bir şey söyle bana ya. Ne olursun gözünü seveyim, kalk bir yol göster bana ne olur anne.
Kalp Yarası A T V'de.